Çılgın sözlerle kandırdın.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için mükemmel bir video paylaşmış olduk. Hande Erçel kızlarla birlikte bugün gezmiş, dolaşmış ve şarkı söylemiş. Mükemmel, eğlence dolu anlar yaşamış. O güzel görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, mükemmel görüntülerimiz yine gözleri kamaştırıyor. Sizler için oldukça güzel kareleri paylaşmaya devam ediyoruz. Ve özel görüntülerimiz de olacak ki yine hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz.